Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Evet dostlar, Borsa İstanbul'un sert düştüğü günde iki hisseye tedbir geldi. Evet, Borsa İstanbul bugün biliyorsunuz beş nokta yirmi beş negatifteydi. Sert satış baskısıyla birlikte e, Borsa İstanbul uzun süredir arkadaşlar düşüşte kapatıyor. Biraz önce F E D faiz kararını açıkladı. yirmi beş puan F E D faiz kararını arttırdı arkadaşlar. E, bu biraz daha bakalım yarın durumu ne yapacak göreceğiz. Çünkü bütün dünya ekonomileri Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası F E D'in alacağı kararı bekliyordu. Bugün yirmi beş puan, yirmi beş baz puan arttı. Evet, iki tane hisse açığa satış ve kredi işlem yasağına maruz kaldı. Hangi hisseler görelim. Görmeden önce e, kanunen hatırlatalım arkadaşlar. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kendi fikirleriniz ve düşüncelerinize göre yatırımlarınızı gerçekleştiriniz. Evet, Borsa İstanbul yapılan incelemeler neticesinde iki hissede te-, tedbir uygulanmasını kararlaştırdı. İşte Borsa İstanbul'un açıkladığı tedbir kararlarına ilişkin tüm detaylar. Birinci sırada gübre fabrikaları var arkadaşlar. V B T S kapsamında gübre fabrikaları payları ikinci ayın ikisi iki bin yirmi üç tarihli işlemlerden seans başından üçüncü ayın biri iki bin yirmi üç tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecek. Birazdan hisselerin son durumunu göreceğiz. İkinci sırada ise Marshall Boya var. Bugün tavan yaptı Marshall Boya arkadaşlar. Marshall payları iki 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 bin yirmi üç tarihli işlemlerden seans başından üçüncü ayın biri iki bin yirmi üç tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecek sevgili arkadaşlar. Evet, nedir bunlar? Volatilite bazlı tedbir sistemini biliyorsunuz artık. Borsa İstanbul şu şekilde tedbir getiriyor. Eğer bir hissede öngörülebilirlik azalırsa, hissenin öngörülebilirliği azaldığı zaman arkadaşlar, küçük yatırımcıyı korumak amacıyla birinci olarak açığa satış ve kredi işlem yasağı getiriliyor. İkinci olarak brüt takas tedbiri getiriyor. Daha sonra arkadaşlar emir paketi, tek fiyat yöntemiyle işlem görme tedbiri ve emir iletim kanallarının kısıtlanması, yani internet emir yasağı ve arkadaşlar bu şekilde tedbirlerin dozajını her geçen gün arttırıyor. Bunların hepsi hissede oynaklığa izin vermemek için. Evet, isterseniz şimdi gübre fabrikaları ve Marshall'ın son durumunu bir görelim. Evet dostlar, gördüğünüz gibi Marshall Boya günü on, yüzde on yukarıda tamamladı ve elli iki lira altmış kuruş değer kazandı. beş yüz yetmiş sekiz lira yetmiş kuruştu arkadaşlar.
Biliyorsunuz bedelsiz oran, verme oranı en yüksek e, istatistikler olarak bakılan hisselerden birisi. Ama tabi öyle bir karar yok. Yine yönetim kurulu tarafından ya da bir başvuru yok. Bunu da belirteyim. Sadece istatistikler olarak söyleyebiliyoruz. beş günlük durumuna baktığımızda da yüzde kırk yedi nokta yirmi beş gibi yüksek bir kazanç var. Son bir ayda ise arkadaşlar yüzde yirmi sekiz nokta seksen altı değer kazanmış. Evet, beş günlük ve bugünkü tavanla birlikte Marshall Boya e, bu kadar artmasına rağmen son beş günde bugün daha e, tedbir geldi ve açığa satış ve kredi işlemler e, konu edilemeyecek Marshall Boya arkadaşlar bir ay boyunca. Gübre fabrikaları ise arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi e, tabandı. E, biri tavan olan hisseye açığa satış geldi, bir de taban olan hisseye geldi. Ve gübre fabrikaları da beş gün boyunca yüzde otuz değer kaybetti. Özellikle Cumhurbaşkanı'nın açılış yapmış olduğu altın e, şeyinden sonra, bu dökme hikayesinden sonra ortada dolaşan farklı bilgiler dolayısıyla hisse büyük bir değer kaybetmeye başlamıştı. Bugün de e, değer kaybetti arkadaşlar. yüzde otuz nokta seksen bir son beş günde değer kaybı var gübre fabrikalarının. Bugün ise yüzde onluk değer kaybı var, taban oldu. Evet, gübre fabrikaları da e, yatırımcısının biraz koruma amaçlı olarak S P K e, açığa satış ve kredi işlem yasağı getirmiş durumda şu anda bir ay boyunca. Evet dostlar, buradaki bilgilerin bir yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatalım. E, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Beğenileriniz, yorumlarınız bu videoların devamının gelmesini sağlayacaktır. Bu konuda yardımlarınızı esirgemeyiniz. Hepinize bol bol kazançlar.